2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak ve hocaların
Merhaba canlar, ben Yasmin hocanız. Deneme 26'nın çözümleriyle karşınızdayım. Çözümlere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda yay ayraç içinde verilen anlamı karşılamaz şeklinde bir soru verilmiş. LGS'de çok çıkan bir soru formatıdır bu. Bu tarz sorularda ne yapmanız gerekiyor? Verilen her iki tanımında aslında kelimeye uygun olması gerekiyor. Yer değiştirme yöntemini kullanabilirsiniz. Çekmecesinde dokunulmamış bir tomar kağıt bulunuyordu mesela. Uygun. Kendini tramvay ve otomobil tehlikelerinden sakınıyordu. Gizlenmek, burada sakınmak kendini korumak anlamında, gizlenmek anlamında değil. Yine de bir diğerlerine bakalım. Geçtiğimiz her yerde halkın bize olan sevgisini görürdük, yaşardık, tanık olurduk. İkisi de uyuyor. Çağdaş şairler kim bilir kaç bin genci bahtiyar rüyalara sürüklemiştir. İlgi uyandırarak bırakamayacak duruma getirmek. Evet, sürüklemek nedir aslında? Oradaki sürüklemek hani gerçek anlamda sürüklemek olarak düşünmeyelim. İnsanlar çok beğendikleri için onun peşinden gider anlamında. O yüzden D seçeneği de uyduğundan doğru yanıt B seçeneği. Burada gizlenmek değil, kendini korumak anlamında kullanılmış sakınmak kelimesi. İkinci sorumuzda boş bırakılan yerlerle ilgili bir soru. Hangileri getirilmelidir diye sorulmuş. Bu tarz boş bırakılan kelime veya cümlelerde önceki ve sonraki cümleler, kelimeler bizler için soruyu çözdürecek yapıda kısımlar. En çok oralara bakmak lazım. Oyun yazarlarının sayısına büyük bir artışın gözlemlendiği 1960'lı yılların sonlarında oyunların konuları da bilmem ne. Şimdi oyun yazarlarının sayısında artış olduğuna göre ve D bağlacı da kullanıldığına göre o zaman konular da artacak değil mi? Buna uygun olan hangisi? Genişlemiş ve çeşitlenmiş. Bu ikisi de olabilir.
Bu dönemdeki oyunlar bireyden hareketle toplumsal çarpıklıkları işler. Pek çok alanda bir bilinçlenme aşamasının yaşandığı 1960'lı yıllarda oyun yazarları işçi ve köylü kesiminin sorunlarına değinir gibi. Kayıtsız zaten A ve D'yi elemiştik, A ve C'yi öne çıkarır, olur, eğilir, olur. İkisi de olur. Üçüncüye bakacağız. <clears throat> Bu ailelerin yaşadığı toplumsal ve ekonomik sorunları, köy ve gecekondu ortamını, giyinme biçimleri ve dil özellikleriyle sahneye oynatır. Sahneye oynatır da bir cümle düşüklüğü oldu. Sahneye taşır şeklinde olacak. Bu da sorumuzun cevabını D yapar. <clears throat> Bir nesnenin veya düşüncenin zihnindeki soyut ve genel tasarı anlamında kullanılmıştır demiş altı çizili söz öbeği. Vicdan değil. Vicdan dediğimiz şey insanın kendi adalet duygusuna biz vicdan diyoruz. İhanet işte bir kişiyi arkasından sırtından vurmak demek. Hayat, hayatta şey değil, bir nesnenin genel tasarımı değil, hayat sürdüğümüz ömür demek. Kavram ise bir nesnenin soyut ve genel tasarımıdır. Bu yüzden de cevap Denizli seçeneğidir. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda anlam akışına göre hangisi getirilebilir? Bir şeyin çok olması, hele bu şiir veya şair ise bence küçümsenecek bir durum değildir. Varsın herkes şiir yazsın, varsın herkesin kitabı olsun. İyi olan bunların arasından sıyrılıp okurunu mutlaka bulur. Hem ne demişler? Boş teneke çok ses çıkarır. Olmadı. Burada söylemesi gereken şey ne? Diyor ki herkes şiir yazsın. Eninde sonunda onların arasından iyi olan zaten ortaya çıkacaktır diyor. Boş teneke ses çıkarır ne demek? Yani kafası boş insanın sesi yüksek çıkar anlamında. Çok şey bilen insan daha mütevazidir, daha olgundur anlamında bir atasözü. Söz var iş bitirir, söz var baş yitirir. Bu da insanın söylediği sözlere dikkat etmesi gerektiği anlamında. Çanağında balı olanın arısı Bağdat'tan gelir. Başarının çalışmaktan önce geldiği tek yer sözlüktür demiş. Şimdi burada neydi? Ne arayacaktık? Bir şeyin iyisi onların içinde bir sürü olsa bile ortaya çıkar. Bu da ne anlamda? Çanağında balı olanın arısı Bağdat'tan gelir. Yani sen yeter ki iyi bir şeyler yap, onun alıcısı uzaktan da gelir, ona değer veren uzaktan da gelir demek. Bu da C seçeneği yapar doğru cevabı.
Beşinci sorumuz yüklemin türü bakımından diğerlerinden farklıdır sorusu. Yüklemin türü sorulduğunda neye bakıyoruz? Eylem cümlesi mi? İsim cümlesi mi? Buna bakıyoruz. Bakalım. Tekniği Asya'ya dayanan gölge oyununun hangi ülkeden çıktığı ile ilgili bilgilerimiz sınırlıdır. Bu cümlenin yüklemi sınırlıdır. Sınır kelimesi isim olduğu için bu bir isim cümlesi. Ülkemizde gölge oyunu dendiğinde akla Hacivat Karagöz gelir. Gelmek fiil olduğu için bu bir fiil cümlesi. Cevabım aslında ya A ya B belli oldu ama diğerlerine de bakalım. Karagöz, Hacivat ve diğer karakterler bir perdenin arkasından çubuklar yardımıyla oynatılarak seslendirilir. Seslendirilmek fiil olduğu için bu bir fiil cümlesi. Ülkemizin folklorik unsurlarını izleyebileceğimiz gölge oyunları genel olarak komedi ve hiciv unsurlarını içerir. İçermek fiildir. Bu bir eylem cümlesi. Bu yüzden de doğru yanıt A seçeneği. Altıncı sorumuza geldik. Metnin konusu sorulmuş. Metnin konusu sorulduğunda neye bakıyoruz? Metnin bütününün geneline bakıyoruz. Kitap okumanın en bilinen faydaları arasında dili, düşünme ve anlama kabiliyetini geliştirmesi sayılabilir. O kitap okumanın en önemli faydalarından, en bilinen faydalarından biri dil, düşünme ve anlama kabiliyetini geliştirmesi. Matematikte soyut düşüncenin formüllerle, sembollerle, sayılarla ifade edildiği bir dildir. Bir matematik problemini çözebilmek için anlatılanı sembollerle veya sayılarla kağıda dökebilmek gerekir. Bu noktada kitap okuyan öğrencilerin işleri okumayanlarınkine göre daha kolaydır. Çünkü kitap okuyan öğrencilerin anlama, anladığını ifade edebilme yetenekleri daha fazla gelişmiştir. Şimdi bu metnin geneline baktığımda kitap okumanın matematiğe olan katkısından bahsedilmiş. Peki bu hangi seçenekte var? Onu bulacağız. Okuma alışkanlığı kazanmanın püf noktalarından bahsedilmemiş. Kitap okumakla matematik arasındaki ilişkiden bahsedilmiş. Matematik ve soyut düşüncenin gelişiminden bahsedilmiş. Sadece matematik değil burada. Kitap okumanın matematik ve soyut düşüncedeki yerinden bahsedilmiş. Kitap okuyan öğrencilerde dil gelişiminden değil de kitap okuyan öğrencilerde matematiği ifade etme gelişiminden bahsedildiği için doğru yanıt B seçeneğidir. Yedinci soru, anlamın akışını bozan soru cümlesi. Tüketim toplumunun doğurduğu reklam kültürü, spot yani kısa tanıtım niteliğinde çarpıcı ifadeleri getirmiştir.
Şimdi metnin anlam akışını bozan cümlelerde şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önceki cümleyle bir sonraki cümle arasında birbirine benzer kelimeleri bulmak lazım. Günümüzde reklam ajansları toplumun kültürel yapısını hesaba katarak ilerlemektedir, iletilmektedir. Günümüzde reklam mesajları toplumun kültürel yapısını hesaba katarak iletilmektedir. Uzun uzadıya tanıtımlar yerine kısa ve vurucu ifadeler tercih edilmektedir. Çağın insanına ulaşmadaki bu yöntem edebi metinleri de daha az konuşmaya zorlamaktadır. Bu da yeni bir anlatım ve yeni bir okur tipi yaratmaktadır. İkinci cümleye bakarsak toplumun kültürel yapısından bahsetmiş. Diğerlerine bakıyorum, bakın. Tüketim toplumunun doğurduğu reklam kültürü spot niteliğinde çarpıcı ifadeleri getirmiştir. Uzun uzadıya, yani spot zaten kısa tanıtım. Dil ve anlatım açısından örtüşen kelime ne? Spot demiş birincisinde, uzun uzadıya anlatım insanları sıkıyor demiş. Kısa ve vurucu ifadeler tercih ediliyor diyor. O zaman ikinci cümlenin burada yeri yok. Çünkü toplumun kültürel yapısı esas alınmıyor. Burada kısa ve vurucu olsun isteniyor. İkinci cümlenin bu metnin gidişatıyla ilgisi yok. Çünkü bu metinde daha çok metinlerin, reklam metinlerinin kısa ve vurucu oluşundan bahsedilmiş. Toplumun kültürel yapısından bahsedilmemiş. Mesela ondan nasıl bahsedebilirdi? İşte reklam yazarları toplumların kültürel yapısını esas alarak reklam çekiyorlar. Örneğin Ramazan Bayramı'nda işte torunlarının ziyaret ettiği aile büyükleri gösteriliyor deseydi, o zaman toplumun kültürel yapısıyla ilgili bir cümle söylemiş olacaktı. Bilmem anlatabildim mi? 8. soruya geldik. <clears throat> Hangi soruya cevap olarak söylenmiş? <clears throat> Şöyle bir bakalım sorulara, şöyle bir göz gezdirelim. Eserlerinize katkı sağlayan, sizi etkileyen yazarlar oldu mu? Sizi etkileyen yazarlar. Eserlerinizin konusunu oluştururken nasıl bir yöntem izliyorsunuz? Kendi hayat hikayenizde yazdığınız eserler arasında benzerlik için ne söylersiniz? Kendi kişiliğinizden ve bundan önceki eserlerin yeni romanınıza herhangi bir etkisi oldu mu? Her yazar eserine az ya da çok kendi kimliğini katar. Böylece eser, yazarın karakterinden tutun tecrübelerine, hayat tarzına kadar birçok konuyu yansıtır. Benim kitaplarıma bakıldığı zaman aslında kitaplarımın konularının birbiriyle örtüştüğü görülebilir. Bu bağlamda önceki kitaplarımın değil de onları yazarken kazandığım birikimlerin katkısı olmuştur. Şimdi burada zaten kendi hayatıyla ilgili bir şeyler söylüyor. <clears throat> O da zaten nerede var? C ve D seçeneklerinde var. O yüzden A'yı ve B'yi eledik. Kendi hayat hikayenizle yazdığınız eserler arasındaki benzerlikler için ne söylersiniz? Kendi kişiliğinizin ve bundan önceki eserlerinizin yeni romanınıza herhangi bir etkisi oldu mu? Şimdi zaten son cümlede bakın ne diyor? Bu bağlamda önceki kitaplarımın değil de onları yazarken kazandığım birikimlerin katkısı olmuştur. Zaten kendi kişiliğinizin ve bundan önceki eserlerinizin dediği için cevap D seçeneği oluyor. Yani kendi hayat hikayesinden değil de bir önceki romanı yazarken elde ettiği birikimlerle ilerletip gidiyor. O da D seçeneğinde var. 9. soru yüklemin türüne göre. Yüklemin türüne göre cümleler isim ve fiil cümlesidir. Söylemek gerekir, gerekmek fiil cümlesidir, doğru verilmiş. Büyüktür, yüklem isim cümlesi doğru verilmiş. Önemlidir, yüklem isim cümlesi yanlış verilmiş. Var isim cümlesi doğru verilmiş. Bu yüzden de cevap C seçeneği. Biz neye fiil cümlesi diyorduk? Yüklemi fiilse fiil cümlesi, İsimse isim cümlesi. Önemli kelimesi isim cümlesidir. Oysa burada ne demiş? Fiil cümlesi demiş. 10. soruya geçtik. Bu karikatürde hangisine vurgu yapılmıştır? <clears throat> Aa baba sen bugün işe gitmedin mi diye soruyor çocuk. Yok oğlum ben 2 sene önce emekli oldum diyor baba. Aman Allah'ım inanamıyorum, bilgisayarımız bozulunca oğlumuz kendine geldi diyor. <laughs> Yani burada teknolojinin aile ilişkisini bozmasından bahsedilmiş. Teknoloji bağımlılığı, ailede disiplinin önemi, çocuk gelişiminde ailenin rolü, elektronik araçların insan sağlığı. İnsan sağlığından bahsetmemiş, ilişkilerden bahsetmiş daha çok. Çocuk gelişimi değil burada bahsedilen, disiplinden de bahsedilmemiş. Burada bahsedilen şey teknoloji bağımlılığı. Teknoloji o kadar ileri seviyeye gelmiş ki çocuğun hayatında babasının emekli olduğunu bile fark etmemiş. 11. cümle, 11. soru isim cümlesi sorulmuş. Neydi? Yüklemi isim olan cümleler isim cümlesi, fiil olan cümleler fiil cümlesi. Yani burada yapacağınız tek şey yüklemleri tespit etmek. Zeytin ve incir ağaçları aynı dönemde meyve verir. Fiil cümlesi. Dönem isim cümlesi, dönem isimdir çünkü. Başlamak fiil cümlesi başlar. Tercih etmek yine yardımcı eylemle kurulmuş birleşik eylem olduğu için birleşik fiil cümlesi. Bu yüzden de doğru yanıt B.
12. soruya geldik. 12. soruda düşünceyi geliştirme yolları sorulmuş, hangilerine başvurulmuş diye. Karakter yaratmak, edebiyat metinlerinin üstesinden gelinmesi elbette en zor meselelerindendir diyebiliriz. Çünkü karakterleri ne görüntülerden ne de elle tutulur şeylerden yararlanarak yaratıyorsunuz. Onları sadece ele avuca gelmeyen sözcüklerle yoktan var ediyorsunuz. Dile kolay ama tek tek sözcüklerden insanlar yaratmak gerçekten çetin iş. Kişilerin davranışlarına ve konuşmalarına dayanmak, kişi yaratma tekniğinin önünü açan en iyi yöntemlerden biridir. Ahmet Hamdi Tanpınar da Huzur adlı romanında iki önemli kişi yarattı ve en iyi kullandığı tekniklerden biri iki kişinin aklından geçirdikleriyle kendilerini olduğu kadar ötekini de anlatmasıydı. Şimdi burada net bir karşılaştırma var. En iyi en iyi dediği için. Çünkü en kelimesinin bulunduğu yerde bir karşılaştırma ve bu karşılaştırma sonucu varılmış bir üstünlük var. Karşılaştırmada zaten iki seçenek de var. Daha sonra Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanından örnek verdiği için örneklendirme olduğu söylenebilir. Bu yüzden cevap C. Şimdi A diyen sevgili arkadaşım. Tanık gösterme dediğimiz zaman tanık göstermenin bir diğer adı alıntı yapmadır. Yani tanık gösterme olması için mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın metninden tırnak işareti içinde bir cümle verseydi o zaman tanık gösterme olabilirdi. Tanık gösterme olabilmesi için bir kişinin söylediği sözün orada yer alması gerekiyor. Yani muhtemelen karıştıran tanık göstermeyi karıştırdı. Tanımlama yok. Tanımlama olabilmesi için bir şeye nokta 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 nedir sorusuna yanıt vermesi lazım. Burada öyle tanımı yapılan bir kavram yok benim gördüğüm kadarıyla. Evet, Kim Ne Kadar Uyumalı isimli bir metin verilmiş, bir görsel verilmiş. Sizin de ailelerinizle en çok tartıştığınız noktalardan biri değil mi bu? Tablodaki bilgilere göre hangisi söylenemez? Şimdi bakıyoruz. Uyku saatleri verilmiş yan tarafta, alt tarafta da yaşlar verilmiş. Renk olarak da yeşil önerilen, sarı uygun, mavi önerilmeyen. Yetişkin insanların uyku sürelerinin 10 saati geçmesi önerilmemektedir. Şimdi yetişkinler nerede? Burada. 26-64 yaş. Önerilen neymiş? Önerilen 7 ve 9 saat arası. 10 uygunmuş. Onun üstündeki saatler önerilmiyormuş.
Evet, tamam, burada bir problem yok. Yeni yürüyen bebeklerin 9 saatin altında uyuması önerilmemektedir. Yeni yürüyen bakın 1-2 yaş. Önerilen uyku süresi yeşille bakıyorum 11-14 ve 9 saatin altında uyuması önerilmemektedir. Bu da doğru bir ifade. Ergen bireylerin, ergen 14-17 yaş, uyku sürelerinin en az 11 saat olması, hayır en az 8, pardon en az 7 saat diyor burada. Yani uygun diyor. Ama önerilen 8-10 saat diyor. 11 yine uygun olan, bu yanlış bir ifade. Çünkü 8 ila 10 saat diyor. Okulu çocuklar için 7-8 veya 12 saatlik uygun uyku süresi uygun görülmektedir. 7-8 uygun, 12 saat uygun, 9 ile 11'de önerilen. Bu yüzden bu da doğru bir ifade olduğu için burada doğru yanıt C. Çünkü uyku süresinin önerilen, yani yeşil kısmın ergenlerde 9 ve pardon 8 ile 10 saat arası olması gerekiyor. 11 önerilen bir saatmiş. 11'in üstü önerilmiyormuş. 14. soru. <clears throat> Ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize. Hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şomağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Bundan sonra bölmek bize, bütünleşmek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Şimdi hangileri öğütlenmemiş? İleri görüşlü olmak, anlayışlı olmak var değil mi? Hoş görmek, anlayışlı olmak demektir. B'yi buradan çıkarırım. <clears throat> Birleştirici olmak nerede var bakalım. Yumuşak başlı olmak, uysal olmak demek. Bu da buradan çıkabilir. Bölmek bize, bütünlemek sana. Bu da birleştirici olmayı anlatıyor. İleri görüşlü olmaktan bu metin içerisinde bahsedilmemiş. Bu yüzden doğru yanıt A seçeneğidir. 15. soruda bir resimli bir soru, görselli bir soru. Etkileyici bir resim tekniği olan büyülü gerçekçilikte gerçek ve gerçek dışı durumlar, alışılmış ve alışılmamış ögeler bir arada birleştirilerek verilir. Çift yönlü bir ayna gibi gerçek ve gerçek olmayan dünyalar kesişir. Şimdi çift yönlü ayna burada hangisinde var?
Net olarak C seçeneğinde var. Çünkü ressam aslında tabloyu yaparken tablodaki resim de karşıdaki ressamı çiziyor gibi. Bu da C seçeneğinde var. Yani eğer şeye takılmışsanız, gerçek olmayan dünyalar şu tarak biçimde horoza takılmışsanız ya da elma biçimde kelebeğe takılmışsanız bu soruyu çözdüren çift yönlü ayna gibi söz öbeği çözdürüyor bu soruyu. Zaten A seçeneğindeki meyvelerde ben bir olağan dışılık göremiyorum. 16. soru. <clears throat> Metinde boş bırakılan yere geçiş ve bağlantı ifadelerinden hangisi getirilmelidir diye sorulmuş. İskeletimiz vücudumuzun dik durmasını sağlar ve vücudumuza şekil verir. İskelet sistemi organlarımıza tutunma yüzeyi oluşturur ve önemli organlarımızı korur. Yine de kafatası kemiklerimiz beynimizi olmadığı. Örneğin, değil mi? Örneğin kafatası kemiklerimiz beynimizi, göğüs kafesimiz kalbimizi ve akciğerlerimizi, sırt bölgemizde bulunan omurgamız ise omuriliğimizi korur. Burada örnek vermiş değil mi şeyden? Vücudun iskeletimizin organlara, önemli organları koruduğuna örnek verilmiş. O da örneğinle ifade edilmeli. Bu yüzden doğru cevap B. Zaten halbuki ile fakat düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadelerinden. Yani cevap C olsa D olmaz, D olsa C olmaz. Yani ikisi çünkü birbiriyle aynı. Bu yüzden de cevap B seçeneği. Çağdaş yapılarında hangi ilkeye vurgu yapılmıştır sorusu. Çağdaş yapıtlarda, <clears throat> halk yapıtlarında ve destanlarda fazladan bir tek sözcük veya gereksiz betimleme bulamazsınız. Çünkü sanatçı kullandığı her ögeyi hikayesine yedirmiştir. Bu sanatçılar sonsuz bir saygıyı hak eder. Burada anlattığı şey aslında duruluktur. Çünkü duruluk ilkesi <clears throat> gereksiz tek bir sözcüğün bile bulunmaması ilkesidir. O da B seçeneğinde var. 18. sorunun çözümüyle devam ediyoruz. <clears throat> 18. soruda bize burada harfler verilmiş ve bu harflerin her biri farklı bir rakamla kodlanmış. <clears throat> Soldaki sözcükler sağdaki sayılarla gösterilmiştir diyor. Şimdi bu şekilde baktığımda nereden bulabilirim? Bakın sanat kelimesinde iki tane A harfi var. 2 ve 4. harfi aynı olan hangisi? Birincisi. O zaman bu sanat olacak. Yani 9, 4, 2, 4 ve 6. Şimdi ben buna sanat dersem <clears throat> Burada N harfi ortaya çıkıyor. 2 oluyor. Şimdi N harfinin olduğu bir de çınar var. Bakıyorum. Yani 3. harfi, 3. rakamı 2 olan 9, 4, 2'den sonra 5, 7, 2 var. 5, 7, 2, 4, 8. Buna şimdi çınar dersem bununla uyuştu mu? A harfi uyuştu ve N harfi uyuştu. Geriye ne kaldı? Basit kelimesi kaldı. O da hangi sayı olacak? Basit. 3, 4, 9, 1 ve 6. <clears throat> Bakın T harfi buradan uydu. Yine A harfi de uydu. O zaman bunlardan hangisi anlamlı bir sözcük oluşturur? Bakıyoruz. <coughs> 3, B, 7, I, 2, N, 6, T, bınt diye bir şey oldu. Bu anlamlı değil, bunu eledim. 4A'ydı zaten. 2 N, 3 B, 8 R olmadı. Bunu da eledik. 1 I, 2 N, 9 S, 4A ve 2 N insan kelimesi oluştu. Bu yüzden burada doğru yanıt C seçeneği olur. Yine hemen D seçeneği niye olmaz diye gösterirsem eğer T, 4A, 3, B, 4 yine A ve 9 tabas diye bir kelime de yok. Şimdi burada nasıl buldum onu göstereyim. Aslında burada önemli olan şu kısmı anlamak. Sayıların sıralanışı gösterdiği sözcüklerin sıralanışından farklıdır. Bunu anlamak gerekiyor. <clears throat> Yani bunlar karışık olarak verilmiş. Onu da nasıl tespit ettim? Sanat kelimesinde iki tane A harf var. 2 ve 4. Burada 2 ve 4. rakam aynı olan bir tek birinci sayıyı gördüm. Ona göre oluşturmaya çalıştım diyelim. Bu yüzden 18. sorunun cevabı C'dir. 19. soruda Artemis Tapınağı'ndan bahsedilmiş. <clears throat> Hangi bilgiye ulaşılamaz? Yunan mitolojisine ilgisi olan ve herkesin adını sıkça duyduğu Ay Tanrıçası Artemis için yapılan Artemis Tapınağı, İzmir'de bulunan Efes Antik Kenti'nin sınırları içinde yer alır. Diana Tapınağı olarak da adlandırılan Artemis Tapınağı'nın yapımının yaklaşık 120 yıl sürdüğü iddia edilir. Efes'te M.Ö. 550 yılında yapılmış olan tapınak, dinsel bir yapı olmasının yanı sıra pazar yeri olarak da kullanılmıştır. Günümüze çok az bir bölümü ulaşan tapınak, o dönemden kalan yazıtlardan anlaşıldığı kadarıyla oldukça görkemli ve işlevsel bir yapı olma özelliği taşımıştır. Şimdi bakıyoruz. Yapımının niçin uzun sürdüğü? <clears throat> 120 yıl sürdüğü iddia ediliyormuş ama niçin bu kadar uzun sürdüğüyle ilgili bir bilgi yok. Biz yine bir diğerlerine bakalım. Hangi amaçlarla kullanılmış? Pazar yeri olmuş, dinsel bir yapıymış, yani tapınakmış. Bunun cevabı var. Hangi adlarla anılmış? Diana Tapınağı olarak anılmış, Artemis Tapınağı olarak anılmış. Nerede bulunduğu da var. İzmir'de bulunuyormuş. Bu yüzden de cevabımız burada A seçeneği. 20. ve son soruya geldik. Destekleyici ve açıklayıcı bir geçiş ve bağlantı ifadesi arıyoruz. Zaman kişiler arasında ayrımcılık yapmayan bir işverendir. Yeni bir güne başlarken herkes aynı sayıda saat ve dakikaya sahiptir. Örneğin, şimdi örneğin kelimesi bir önceki cümlede söyleneni açıklayan bir ifade değil midir? Aynı şekilde yine <coughs> bu da hatta yine bu da bu şekilde destekleyici, yani söylüyorsun hatta diyorsun. Son olarak ancak kelimesi düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadesidir. Bu yüzden de doğru cevap D seçeneğidir. Biliyorsunuz geçiş ve bağlantı ifadeleri bir, destekleyici ve açıklayıcı, özetleyici ve sonuç bildirici ve düşüncenin yönünü değiştiren geçiş ve bağlantı ifadeleri olmak üzere 3 kısımda inceleniyor. Böylece deneme 26'nın çözümlerini de bitirmiş olduk. Tekrar dediğim gibi ümidim, beklentim sizlerle burada buluşmamak. Çünkü hepsini doğru yapın ve bize ihtiyacınız olmasın. Ama ufak tefek hatalar için Hiper Zeka ailesi olarak karşınızda olacağım Yasmin hocanız olarak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.